Galatasaray Liv Hospital'ın Real Madrid'le oynadığı Euroleague karşılaşmasında özel ziyaretçileri vardı. Down Cafe çalışanları. Bu kez sarı kırmızılı yıldızlar Down Cafe'ye iade-i ziyaret gerçekleştirdi. Galatasaray Basketbol Şube Koordinatörü Murat Özyer, sarı kırmızılı oyunculardan Sinan Güler ve Engin Atsür kafede yemek yiyip Down sendromlu gençlerle sohbet etti.
Cuma günü kazanacağız inşallah. Evet. Gelecek misin maça? Tamam. Burası e, bence çok önemli bir misyona sahip. Buraya gelince daha net gördüm. Ee, anneler hakikaten insan bizlerin hayatında önemli insanlar olduğunu bir kere daha burada vurgulamamız gerekiyor. Ee, buradaki çocukların annelerin uğraşları sayesinde Down Cafe dönüyor, kendini ayakta tutuyor. Üçüncü seneleri büyük emek var. Ee, bence Türkiye'deki diğer velilere de e, bu örnek ve ışık tutacağını, örnek olacağını ve ışık tutacağını düşünüyorum.
Böyle bir organizasyon e, güzel oldu her şey için. Yani zaten arkadaşlarımızın sosyal hayata yeniden katılımı ve e, birer normal birey olmaları için e, böyle ortamların yaratılması güzel bir organizasyon. Biz de e, onların bize yaptıkları ziyareti e, tekrarlamış olduğumuz için mutluyuz.
Burada olmaktan çok mutluyuz. Ee, onlar biliyorsunuz Down sendromlu arkadaşlarımız Abdi İpekçi'yi ziyaret etmişlerdi. Biz de iadeyi ziyaret yaptık bugün e, Down Cafe'de. Çok güzel bir ortam var. Teşekkür ediyoruz bizi böyle güzel ağırladıkları için. Tekrar Abdi İpekçi'yi onları bekliyoruz aramızda.
Kafe çalışanlarından Eyüp Bircan'ın doğum günüydü. Belki de en mutlu günü. Hem arkadaşları hem de Galatasaraylı yıldızlarla birlikte bu mutlu gününü kutlayan Eyüp gözyaşlarına hakim olamadı.
Basketbolcularla doğum günün kutlandı. Mutlu musun?
Sağ
Doğum günü kutlu olsun.
Severiz.
Peki nasıl hissediyorsun kendini? Arkadaşlarınla birliktesin burada.
İyi.
İnşallah hep birlikte böyle güzel doğum günleri görürüz, değil mi?
Evet.
Ama çekindik, hadi bakalım. Bir, bir dakika.